Lisedeyim. Bir kız arkadaşım var. Yukarıda Anıttepe. Ben Anıttepe'de oturuyorum. Kız arkadaşım da Bahçeli Evler'de oturuyor. Okulda tam ortasında. Bahçeli Evler deneme lisesi. Buradan selamlar. Şurada Anıt Park var. Anıt Park'a yürürüm. Kız Bahçelievler'den çıkar. Anıt Park'a yürürüm. Buluşuruz. El ele okula. Evlendiğimiz zaman ne yaparız? Saçma konuşmalarla lisedeyiz. Böyle okula yürürüz. Fix. Annem memleketine gitti. Annem Antalyalı. Buradan Antalya'da selam. Araba kaldı. Arabanın anahtarını da aldı tabii annem. Ama ben yedek anahtarın yerini biliyorum. E bunu annem bilmiyor. Babam zaten görevde. Asker. Yedek anahtarı annemin yattığı yastığın kılıfının içinde. <laughs> Anne. Ne? Her şey güzel. Evde yapayalnızım. Bir tane kardeşim var. Gundik gidiyor işte okula. Yönetmen olacak. Böyle böyle çıkıyor evden. Yazık sonra ola ola o ne diyor da yönetmen oldu. Neyse. Ee, aldım abi arabanın anahtarını. Kardeşim de küçük bana ders veriyor. Abi bunu yapmaman lazım. Kardeş tabii. Bir koydum böyle kardeşim. Pinç. Çok severim kardeşim, çok severim. Koydum işte, baktım bir bayıldı. Böyle bir kas gerilmeleri falan. Gittim hemen nabzını kontrol ettim. Tamam yaşıyor. Bindim arabaya. Yaktım kaloriferi. Askeri lojmanın etrafında dolaştım arabayla. Araba ısınsın. Kızı arabaya bir binsin. Oo çok sıcak. Oğlum o dönem başka bir şey düşünemiyorsun ki. Ergensin. Neyse. Hemen de açtım. Ankaralılar bilir. Megasite. Hmm. Yok şaka yapıyorum. Tabii arabayla gittiğim için erken gittim. İndim, şekil yapacağım. Arabanın kaputuna oturdum sıcacık. Oh. Kız çıktı. Köşeden çıktı böyle. Küçücük şuncuk gözüküyor. Yaklaşıyor. Dedim ki ulan Oğuz. Az dedim açık havadayız. Biliyorsunuz yani açık havadayız. Kız da uzakta. Bırakayım dedim bir iki tane. Yapmadınız bir şey hayatınızda. Hiç merdivenden inerken böyle taksitle ödemedin mi onu? Her adımda bir tane. Oğlum osurmak normal bir eylem. Bunu böyle sanki ben kötü ve pis bir insanmışım gibi bana dayatıyorsun. Osurmadığını iddia eden varsa yazsın videonun altına. Neyse. Kız uzakta. Dedim bir osurayım. Baf diye bir ses geldi. Hayır! Çünkü gaz uçucu. Peki ben neden bir ıslaklık hissediyorum? Moruk meğer ishalmişim. Altıma sıçtım. Ve kız geliyor kontik kontik tweet'i takmış saçına. Gıy gıy geliyor. Bilmeden boka yürüyor. Allah'ım bakir öleceğim. Kıza dedim ki bak benden dedim uzak dur benden. Bir bahane de bulmam lazım. Ne diyeceğim kıza, altıma sıçtım denmez ki. Sen dedim on bir M F B'deki Burak'la niye öyle bakıştın dedim. O da dedi ki ne? <laughs> Dedim dur uzakta dur. Sen dedim okula yürü, ben dedim çok acil bir işim çıktı dedim. F B I. Arabaya bindim. Baldırlarıma kadar çıktı böyle yan taraflara. Bok çıktı böyle. Hı? Kız. Kız mı? on bir M F B'deki Burak'la çıkmaya başladı. Boklarla özür dilerim yazdım. Yani neyse sonuç olarak bunu ben neden anlattım ve kendim bitirdim şu anda bilmiyorum ama konunun özü ne? Ben niye kendi altıma sıçtığımı anlattım lan şu anda?